Avrupa kıtası, Orta Çağ boyunca doğuya kıyasla geri kalmış bir ekonomik sisteme sahipti. Orta Çağ'ın sonuna, yani 15. yüzyıla doğru Batı Avrupalılar belli bir nüfus yoğunluğuna ve ekonomik düzeye kavuşmuş olsalar da bu kıtadaki siyasi yapılar, hele hele İspanya ve Portekiz gibi ülkeler, haritada da görüldüğü üzere bilinen dünyanın ekonomik sisteminin en ucunda, dünyanın bittiği yerde sıkışıp kalmışlardı. Ham madde ve zenginlik Hindistan'da, Çin'de, yani doğudaydı. Ekonominin akış yönü doğudan batıya doğruydu. Bu akışın üzerindeki ticaret yolları ise Türklerin ve diğer Müslüman devletlerin elindeydi. Batılılar bunu kırabilmek adına 12. ve 13. yüzyıllarda Haçlı seferlerini düzenlediler. Doğu Akdeniz ve Karadeniz'de ticaret kolonileri kurmaya gayret ettiler. Fakat bu girişimler nihai netice getirmedi. Yani gelişmelerine rağmen ekonomik döngüden istedikleri payı bir türlü alamadılar. Bu noktada yardımlarına Rönesans ve elbette bilginin yaygınlaşması koştu. Burunlarının dibindeki okyanustan batıya doğru gittikçe doğuya, yani zenginliğe ve ganimete varılacağı bilgisinin peşinde koşan denizciler ve maceracılar batıya doğru büyük ümitlerle yelken açtı. Bir şekilde doğuya varmalı ve zenginliğin kaynağına doğrudan ulaşmalıydılar. Kristof Kolomb ve Avrupa denizcilerinin hayallerindeki varmak istedikleri nokta Hindistan'dan ziyade 12. yüzyıl gezgini Marco Polo'nun kitabında anlata anlata bitiremediği ejderha ülkesi Çin'di. Ama coğrafya ve talih, kaşiflerin karşısına Meksika ve Peru'daki yerlileri, daha sonra da Hindistan sakinlerini çıkardı. Sıra Çin'e de geldi elbette. Ama bu ülke Avrupalı sömürgecilerin ha deyince midelerini indirebilecekleri bir lokma değildi. Videonun bu kısmında dünyanın en eski ve büyük medeniyetlerinden biri olan Çin'in tarihini antik çağdan günümüze kadar öğrenmek isteyenler için Kronik Kitap'tan çıkan Kısa Çin Tarihi kitabını tavsiye ediyoruz. Kağıdın icadından Çin Seddi'nin inşasına, Ming Hanedanı'nın yükselişinden çöküşüne, Moğol Çin'ine, Afyon Savaşlarından Çin Halk Cumhuriyeti'nin kuruluşuna ve nihayetinde Xi Jinping'in Çin'ine kadar geçen binlerce yılı kapsayan bu eserle Çin'e dair aklınızdaki pek çok soruya yanıt bulacaksınız. Sürükleyici anlatımıyla Çin'in verimli ovalarından gökkuşağı dağlarına, yasak şehirden modern Pekin'e büyüleyici bir yolculuğa çıkacaksınız. Kronik Kitab'ın yeni başladığı Kısa Tarih dizisinin diğer kitabı ise Kısa Dünya Tarihi. Gelecek aylarda Kısa Japonya, Fransa, Portekiz, Bizans tarihi kitapları da raflardaki yerini alacak. Tarih meraklılarının tek oturuşta tüketeceği bu seriye Kısa Çin Tarihi ve Kısa Dünya Tarihi kitaplarını temin ederek başlayabilirsiniz. Amazon satış linkini açıklamalar kısmına ekledik. Arzu ederseniz uygun fiyatla bu linkten esere ulaşım sağlayabilirsiniz. Son olarak takipçilerimizden 5 kişiye Kısa Çin Tarihi kitabını hediye etmek istiyoruz. Çekilişe katılmak için DFT Tarih YouTube kanalına abone olup videoyu beğenmeniz ve yorumunuzun herhangi bir yerine #DFTtarih yazmanız yeterli.
Portekizlilerin Çin'le doğrudan bağlantıya geçmesi 1511'de Malaka'yı ele geçirmeleriyle oldu. 1517'de Ceneviz kökenli Portekizli bir gemici Çin sahillerine doğru bir yolculuğa çıktı. Bu maceranın sevindirici raporlarını takiben Portekizliler Çin sarayına resmi elçi yollamaya karar verdiler. Malaka'daki idari amir Fernão de Andrade, Thomas Pires'le beraber Çin'in Kanton limanına vardı. Çinliler heyeti iyi karşılayıp heyettekilerin Pekin'e gitmesine izin verse de Andrade'nin kardeşi kıyıda bir bölgeyi işgal edip tahkim etmeye başlayınca işler değişti. Çinliler elçi ve refakatçilerini yakaladıkları gibi Portekizlileri de ülkelerinden kovdular. Sert kayaya çarptıklarını anlayan Portekizliler bundan sonra Çin'i istila için bir girişimde bulunmadılar. Daha çok ticari ilişkileri kuvvetlendirmeye yöneldiler. Rica minnet kısıtlı imtiyazlarla da olsa Makao'da bir ticaret üssü kurdular. Portekizlilerin Çin'den alabilecekleri şey bu kadardı. Burası Avrupalı sömürgecilerin şu ana kadar ellerini uzattıkları yerlerden daha farklıydı. Çin İmparatorluğu 60 milyondan fazla insana hükmeden Ming Hanedanı etrafında siyasi birlik oluşturmuş bir yapıydı. Boyutları ve gücü bu denli büyük bir yapıya karşı gelmekte haliyle zordu. Ejderha diyarının gücü nüfusunda ve büyüklüğünde gizli değildi sadece. Bazı tarihçilere göre Hintliler Asya'nın Yunanları, Çinliler ise Asya'nın Romalılarıydılar. Felsefe ve bilim konusunda çok derin bir bilgileri yoktu. Ama pratik düşünebiliyorlar, çabuk örgütlenebiliyorlardı. Teknik konularda ve işe yarar üretim malzemeleri geliştirmekte ustaydılar. Ticaret yapmayı da biliyorlardı. Bu yapıları onları sömürgecilere karşı bir süre daha koruyacaktı. Hem de siyasi olarak buhranlı zamanlar yaşamalarına rağmen. Ülkeyi yöneten Ming hanedanı iç savaşlar sonucunda çatırdayarak yıkıldı ve iktidarı kaybetti. Başa yabancı bir aile olan Qing hanedanı geçti. Otoritelerini sağlamlaştıran Qingler 20. yüzyıla kadar imparatorluğu yöneteceklerdi. Yüzyıllar ilerledikçe sömürge yarışındaki zayıf halkalar oyun dışı kaldı ve meydan Fransa ile İngiltere'ye kaldı. Fransa'nın Napolyon savaşlarından sonra belli bir süre kendi iç meselelerine yönelmesiyle İngiltere bu yarışta daha da sivrildi. Buna rağmen İngilizler kendini göğün oğlu olarak tanımlayan imparator tarafından küçük görüldükleri için Çin'le bir süre daha istedikleri seviyede temasa geçemediler. İngilizleri istedikleri şeyi almaya muktedir kılan şey sanayi inkılabı oldu. Çin ilerleme göstermiyor ya da Avrupa'daki gelişmeleri takip etmiyor değildi. Ama onu İngilizlerin gerisine düşüren şey, ekonomisinin Avrupalılar gibi endüstriye değil, tarım ve zanaate dayalı olmasıydı. Aynı zamanda Avrupalılar Doğu'yla yaptıkları ticaretin şeklini tamamen değiştirdiler. Eski devirlerden beri Avrupalı tüccarlar Çin'den reçine, çay, tütün, ipek, porselen gibi ürünler alırlar, aldıklarını yüksek karla Avrupa pazarına satarlardı. Çinliler ise Avrupalılardan genellikle mal almazlardı.
Fakat sanayi devrimi Avrupalıların satın alma zorunluluğunu ortadan kaldırıp hızlı ve çokça üretilen fabrikasyon ürünü satma gerekliliğini ön plana çıkardı. İngilizler Çinlileri önce ticaret özgürlüğüne inandırdılar. Ardından onlara satacakları yüksek karlı bir ürün aramaya koyuldular. Bu yüksek karlı ürün Hindistan topraklarında yetiştirdikleri afyondu. Çin İmparatorluğu açık pazar haline gelmemek adına afyon ticaretini engellemeye ve İngilizler de bu ambargoyu kırmaya kalkınca pazarın kontrolü için yapılan rekabet silahlı çatışmaya dönüştü. Çinliler ve İngilizlerin arasında 1. Afyon Savaşı cereyan etti. Savaşı kaybeden Çin, 1842'de kendisine dayatılan Nanking Antlaşması'nı imzalamak zorunda kaldı. Anlaşma maddelerine göre Hong Kong limanı Birleşik Krallığa verildi. Çin, savaş tazminatı olarak 650 ton gümüş vermek zorunda kaldı. Kanton, Amoy, Foçov, Ningpo, Şangay limanları hanedanın etkisinden çıkarılıp Avrupalıların rahatça kullanabilecekleri ticaret limanları statüsü kazandı. Ve bu statüye bağlı olarak Çin'deki Britanya vatandaşları pek çok diplomatik hakka da sahip oldu. Bu anlaşmalar Çin'in ekonomik özgürlüğünü elinden alıp adeta yarı sömürge bir hale getirdi. Limanlar sayesinde İngilizler istedikleri malı istedikleri şekilde uzak doğu pazarına sokabileceklerdi. Bu yarı sömürge durum kimilerine göre tam bir sömürge olmaktan daha kötüydü. İngilizler işgal edip tamamen sömürgeleştirdikleri yerlerde o ülkenin kaynaklarından verimli şekilde yararlanmak için düzeni tesis etmeye önem veriyorlardı. Ama yarı sömürge hale getirmek istediği Çin'de neler olup bittiği hiç de umurlarında değildi. Hangi yolla olursa olsun Çin'de ekonomik kazanç sağlamak temel gayeleriydi. Birleşik Krallığı diğer aç sırtlanlar takip etti. Fransızlar, Ruslar ve ABD'liler kısa süre içinde baskı ve tehditle benzer imtiyazlar almaya başladılar. Ama Avrupalılar için bunlar yeterli olmadı. Çin'in daha iç kısımlarına girip burada da faaliyet göstermek istiyorlar. Serbest ticaret kisvesi altında buraların da tadına bakmayı arzuluyorlardı. Bu istekler Fransız ve İngilizlerin ekonomik kaygılarıyla 2. Afyon Savaşı'nı başlatmalarıyla neticelendi. 1856-1860 arasını kapsayan bu savaşta Avrupalı birlikler Pekin'deki yasak şehre kadar girip imparatorun yazlık sarayını yağmaladılar. Bunun üzerine imparator barış antlaşması yapmaya razı oldu. Fransızlarla İngilizler bu antlaşmalarla yabancı elçilerin Pekin'de yerleşebilmesi, birçok yeni limanın ticaret ve yerleşim amacıyla Batılılara açılması, yabancıların Çin'in iç bölgelerinde yolculuk edebilmesi, toprak satın alabilme ve Çin yasalarına tabi olmadan kendi konsoloslarınca yargılanması gibi geniş imtiyazlar elde ettiler. Aynı yıl daha sonraki aylarda Şangay'da yapılan görüşmelerde afyon ithali yasallaştırıldı.
Ülkenin giderek sömürge haline gelmesi ve sarayın akıl almaz icraatları halk arasında tepkilere yol açmaktaydı. Hong Xiuquan liderliğinde güneyde çıkan isyan bir anda imparatorluğu derinden sarsan siyasi ve dini bir kaosa dönüştü. Pekin'deki yönetim isyanı on milyonlarca insanı öldürerek zar zor bastırdı. Taiping ayaklanması çok ağır bedeller ödenerek bastırılsa da aslında durum közün üstünü külle kapatmaktan başka bir şey değildi. İçten içe yanan ateş gün gelip birkaç odun eklendiğinde yeniden alevlenecekti. Öte yandan Avrupalıların baskısı da yıldan yıla arttı. Yabancıların imtiyazları Çin devletinin kontrol edemeyeceği boyutlara geldi. Avrupalıların kendi okulları, polisleri, mahkemeleri, yasaları ve dokunulmaz yaşam alanları vardı. Bu sömürgecilere 1870'li yıllarla beraber Almanya ve kısa süre sonra da Çinlilerin en azılı olarak gördükleri Japonya dahil oldu. Avrupalılar nasıl yıllarca Çin'e afyon satmışlarsa aynı şekilde Japonya'ya da silah satmışlardı. Ama silah afyona benzemezdi ve silahın nerede kimin başına iş açacağı belli olmazdı. Ki başıboş bırakılan Japonya militarizmi kısa sürede kuzuları savunmaktansa kurtlarla beraber avlanmayı tercih etti ve hedefine en yakınındaki Çin'i koydu. Çin'in hegemonyasında olan ve buranın kapısı niteliğindeki Kore'yi sömürebilme yarışı, Çin, Rusya, Japonya ve İngiltere dörtlüsü arasında bir gerilim oluşturdu. Adı geçen ülkelerin hiçbiri Kore'yi bir diğerine kaptırmak istemiyordu. Hızlıca harekete geçen Japon hükümeti, uzun süredir destek verdiği Kore muhalefetinin isyanına Çin'in müdahale etmesini sebep gösterip yarımadaya asker çıkardı. Bu askeri müdahale Japonya ve Çin savaşına evrildi. Savaş çok kısa sürdü ve Doğu'nun yeni parlayan yıldızı Japonya ne kadar güçlü olduğunu pek çok yerde Çin kuvvetlerini yenerek gösterdi. İşin iyice kötüleşmesi üzerine Çin'in çağrısıyla arabuluculuk görevini üstlenen ABD, iki devlet arasında 1895'te Shimonoseki Antlaşması'nın imzalanmasını sağladı. Bu anlaşmayla Japonya çok büyük kazanımlar elde etti. Çin'e ve Kore'ye müdahale için kendisine uygun bir zemin hazırladı. Çin artık iyice yere serilmişti. İngilizler, Fransızlar, Ruslar, Almanlar, Hollandalılar, Japonlar ellerinde satırlarla koparabildikleri parçalarını heybelerine atma derdindeydiler. Almanlar Tsingtao'yu topa tutup ele geçirdiler. Fransızlar Çin Hindi'ne ve güney eyaletlere dadandılar. Ruslar Liaotung Yarımadası'na yerleştiler. Londra hükümeti olaylara el atıp Pekin üzerinde baskı kurunca Rusya'ya karşı denge olması açısından Çin İmparatoru vücudundan koca bir parçayı da koparıp İngilizlere verdi. Bu gelişmeyle beraber Break Up of China gerçekleşmiş ve ülke 4 nüfus alanına bölünmüş oldu.
Bu bölüşme Çin toplumunun er ya da geç bir tepki vermesine zemin hazırladı. Yabancı düşmanlığı, sömürgeci düşmanlığı haklı olarak arttı. Halkın tepkisi sadece müdahalecilere karşı değil, sisteme de karşıydı. Köhneleşmiş, yozlaşmış yönetim halkı sistemi üstüne yüklediği bir eşek gibi görüyordu. Ülkeyi yabancılara satanlar ceplerini dolduruyor, idareciler ekonomik olarak kötü durumda olan köylüleri din ve gelenek argümanlarıyla baskılamaya çalışıyorlardı. Lakin kendi çıkarlarını düşünen her gelişmiş millette olması gereken milliyetçilik duygusu, Çinliler için bir umut ışığı oldu. Kendi ülkelerinde ikinci sınıf insan muamelesi gören halk, dışarıdan gelen yabancıların ülkelerini talan etmesini engellemek için kıyama kalktı ve Mayıs 1900'de İmparatoriçe Cixi'nin ön ayak olduğu Boxer ayaklanması patlak verdi. Lakin bu isyan organize değildi. Bu yüzden de uzun süre yürütülüp ulusallaşması imkan dahilinde olmadı. İngiltere, Fransa, Rusya, Almanya, ABD ve Japonya kuvvetlerinden oluşan bir koalisyon birliği başkente girip isyanı bastırdı. Ortamın yatışmasından sonra büyük devletler bu ayaklanmanın bedelini Çin'e ağır bir şekilde ödettiler. Çin'i yüklü bir tazminata mahkum edip pek çok gelir kaynağına el koydular. Düzeni sağlamak adına istedikleri zaman Pekin'e girme hakkını elde ettiler ve Avrupalı savaş gemileri Mavi Nehir'de istedikleri gibi dolaşabilme imkanına sahip oldular. Çin artık tamamen Avrupalılara teslim olmuş bir sömürge ülkesiydi. Bunca felaketin arasında yeni ortaya çıkan bir sınıf bazı şeyleri değiştirmeye başladı. Avrupa'nın getirdiği sermaye ülke içinde yerel bir kapitalist sınıfın oluşmasına neden oldu. Ufak gemi yapım atölyeleri, nakliyat firmaları, iplik fabrikaları gibi işletmelerin sahipleri olan orta ve üst düzey aileler bir süre sonra imtiyazlı sömürgecilerin varlığından rahatsız oldular. Ve bu küçük burjuva ailelerinin çocuklarının eğitim için gittikleri Avrupa'da buradaki fikir akımlarından etkilenmeleri başka bir kırılma noktasını oluşturdu. Kıtadaki özgürlükçü fikirleri benimseyen gençler ve ülkedeki küçük burjuvalar milliyetçi hareketleri desteklediler ve Çin'deki kurtarıcı devrimin liderleri oldular. Yeni Çin milliyetçiliği az çok kendi olanaklarını oluşturan cinstendi. Kültürlü ve bilinçliydi. Milliyetçiler sömürgecileri def edebilmek için protesto ve ambargo yollarını kullandılar. Özellikle 1908'deki Japon boykotu halkın azmini gösterdi. Milliyetçiler faaliyetlerini yalnızca sömürgecilere karşı değil, yoz olan hükümete karşı da yürütüyorlardı. Hükümeti devirmenin ve sistemi yerle yeksan etmenin elzem olduğunu kavradılar. Önce hükümeti devirecekler, imparatoru tahtından indirecekler, sonra da onları iliklerine kadar sömüren yabancılardan kurtulacaklardı. Bunların hepsi zamanla olacak şeylerdi ama fitilin bir an önce yakılması lazımdı.
Protesto ve boykotlar daha büyük hareketlerin de önünü açtı. 10 Ekim 1911'de Hangzhou'da ilk ayaklanma başladı. Bu başlangıç 1911 devrimi ya da Çin devrimi olarak adlandırılan olaya dönüştü. Avrupalılar, hanedan ile devrimciler arasındaki çekişmenin Çin'i hepten güçten düşüreceğini düşünüp olaya karışmadılar ve tarafların birbirlerinin güçlerini tüketmesini izlediler. Kısa sürede ihtilal tüm ülkeyi sardı. Nihayetinde devrim neticesinde 8 yaşındaki son imparator Puyi 12 Şubat 1912'de tahttan indirilerek ülkede 2000 yıllık imparatorluk dönemi sona erdirildi. Cumhuriyet ilan edildi. Devrimciler ihtilali gerçekleştirmişlerdi. Ama ne yapacakları, nasıl bir yol haritası oluşturacakları konusunda kafaları karışıktı. Bir süre ülkeyi el yordamıyla yönettikten sonra kendi aralarında gruplaştılar ve bölündüler. Her şeye rağmen Çin devrimini bir şekilde başlattılar. Yıllarca süren savaşlardan, yoksulluktan, hatalardan, yenilgilerden ve zaferlerden sonra yarı sömürge konumlarından Çin devriminin başlattığı sürecin sonunda kurtulacaklardı. Portekizlilerin 16. yüzyılda giriştiği Çin'i sömürme serüveni, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Çin'in uluslararası sahneye kendi milli kimliğiyle çıkmasıyla tamamen sonlanacaktı.